Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda neredeyiz? Gene Yozgat'tayız, Boğazlayan'dayız. Batuhan Bey'in bu sefer de buğday arazisindeyiz. Ee, Batuhan Bey merhaba, tekrardan nasılsınız?
Merhaba Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar az önce pancarda video çekimlerimizi yapmıştık. Şimdi Batuhan Bey'in buğday arazisine geldik. Batuhan Bey kaç dekar burası?
Burası yaklaşık yüz altmış dekar.
yüz altmış dekar. Buranın tamamında yüzde yüz gübre siyah toprak kullandık.
Evet.
Başka taban gübresi kullanmadık.
Evet.
Üstten de yapraktan da sanırım iki uygulama mı yaptınız?
Evet, iki uygulama yaptık.
Neler kullandık Batuhan Bey?
Öncelikle Solvo Nitro, Terminator ve yanında Fiore beş on beş.
Çok güzel.
Onun yanında üç yirmi Tor gübre.
Çok güzel.
Yani bunları iki uygulama uyguladık.
Üstten holderle attırdınız.
Evet, holderle, ot ilacıyla beraber kullandırıyoruz.
Süper. Batuhan Bey, yani siz yıllardan beri babadan, atadan hala devam ediyorsunuz.
Evet.
Bu uygulamalar sayesinde verim tonaj bir artışı oldu mu, farklılıklar? Neler oldu?
Yani başak büyüklüğünden bile fark ediyor yani.
Bu çok önemli.
Evet.
Yani tonaj artışından çok fark eder.
Yani şu an görüntü çok farklı. Yani hesaplarımıza göre yedi yüz kilo falan bekliyoruz dekarda.
Maşallah, maşallah. Diğer önceki yıllara göre bu tonajlar sağlanıyor muydu?
Diğer öncekilerde dört yüz elli kilo falan alıyorduk.
Yani yüzde kırk, yüzde elli bir artış yapar.
Evet.
Maliyet düştü mü?
Maliyet düştü. Yani yüzde elli düştü diyebilirim.
Yani aslında çiftçinin en büyük sıkıntısı arkadaşlar gübre maliyeti, ilaç maliyeti, bunları yarı yarıya düşürdü.
Evet.
Tonajınızı da yüzde kırk, yüzde elli arttırdı.
Aynen öyle.
Yani aslında bunu söylenecek bir şey yok. Her şey ortada.
Yani baktığınız zaman korkunç duruyor.
Hastalık var mı?
Yani ben normalde korkuyordum. Bu sene yağmur aşırı fazla olduğu için pas falan. Yapraklarda da gördüğünüz gibi öyle bir vitamin eksikliği falan bir pas görmüyor, olmuyor yani.
Evet. Canlı gidiyor. Maşallah. Arkadaşlar kellelerin içi dolu dolu. Bitkiye bakıyorsunuz sağlıklı. Bunlar çok önemli etkenler. Batuhan Bey, bölgede birçok çiftçi var, bu işi yapanlar var. Yani arazinize geliyorlardır, bakıyorlardır muhakkak.
Aynen şaşırıyorlar.
Yani şaşırıyorlardır değil mi?
Evet, aynen öyle.
Arkadaşlar burada abartma yok. Ne yaşandıysa onu anlatıyoruz. Çünkü Batuhan Bey hem kendisi ziraat mühendisidir, hem bölge halkındandır. Yozgat Boğazlıyan bölgesinde Karacaoğlan tarımında kendisi sahibidir. Yani birçok alanda faaliyet gösteriyoruz biz. Özellikle farklı farklı ürün konseptlerinde uygulanan yerlerde video çekimlerini yapıyoruz ki siz değerli bölge halkındaki çiftçilerin bu sonuçları görmesi. Maliyetimiz düştü.
Evet, Kimyasal kullanma oranı çok azaldı.
Bu çok önemli.
Evet.
Bu çok önemli.
Niye derseniz topraktaki kireç oranını düşürdük bu, bu şekilde.
Toprak bitiyordu. Harika oldu. Aslında Batuhan Bey'in söylemiş olduğu en büyük aşamalardan bir tanesi topraklarımızdaki kireç oranı ne kadar yüksek olursa kimyasal gübre kullanımından dolayı verimimiz aslında düşüyor.
Evet, düşüyor.
Herkes şunu biliyor. Ben kimyasal gübre atarsam tonajım artar, verimim artar ama alakası yok.
Ya tam tersi.
P H yükseliyor, organik madde seviyesi düşüyor, verim, tonaj düşüyor. Ama bu sene gördüğümüz gibi maşallah. Peki Batuhan Bey, çiftçilerimize, buğday üretimi yapan çiftçilerimize hem Yozgat hem Boğazlıyan çevre il ilçelerindeki çiftçilerimize söyleyeceğiniz son söz nedir?
Yani bizi bilen bilir, bilmeyen bir yıl geriden gelir.
Geriden gelmek istemiyorsanız muhakkak buğdayda yüzde yüz gübre, siyah toprak ve besleme grubu. Bakın arkadaşlar, kelleler böyle. Şöyle de yakın alalım. Bakın maşallah. Dolu dolu daha yirmi yirmi beş gün çalışır. Biz şu anda altıncı ayın on beşindeyiz ve mükemmel seviyede buğday tek tip, bakın görüyorsunuz, tek tip, kendisi çok güzel olmuş.
Evet.
Batuhan Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu videoda bir ziraat mühendisi olaraktan hem bölge halkındaki çiftçilere, bilen bilmeyen, çünkü herkese zira ilaç bayilerine giden arkadaşlar benim şu sorunum var, benim şöyle iki poşet ilaçla giden, ama zamanında gübre uygulama, doğru atım doğru sonuç getirir.
Evet.
Bunu da canlı canlı gördük. Hatta Batuhan Beylerin iş yerine geldiğimiz zaman çiftçilerimiz memnuniyetleri de yüzlerinden belliydi. Muhakkak kanalımıza abone olun. Yozgat'tan, Boğazlıyan'dan, buğday tarlasından yüz altmış dekar buğday tarlasından herkese sevgiler, saygılar, esenle kalın.